TEKİRDAĞ'DA HAMSİ TEZGAHLARI SÜSLÜYOR. Karadeniz'de balıkçıların ağlarına takılan hamsi tezgahlarda kilogramı seksen liradan alıcı buluyor. Tekirdağ Süleymanpaşa Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı İbrahim Pehlivanoğlu, Anadolu Ajansı muhabirine Karadeniz hamsisinin tezgahların gözdesi olduğunu söyledi. Denizlerde sert rüzgarların avlanmayı olumsuz etkilediğini, bunun da fiyatlara yansıdığını belirten Pehlivanoğlu şöyle konuştu.
Şu an Karadeniz'de bir hamsicilik bollaştı. Ee, Boğaz ağzında, Karaburun, Şile taraflarında biraz hamsi. Şu an e, en önerdiğimiz balık da hamsi balığı. Karadeniz hamsisi zaten özlenendi, beklenen bir hamsi balığıydı. Palamut'un, Çinakop'un arkasından bekleniyordu ve de şu an tezgahların da yüzünü güldürdü. Vatandaşımız da bol bol hamsi yiyebiliyor. Havalar serinledikten sonra da gene hamsi balığı devam eder. Bu arada biraz çinakopumuz gene devam eder. Yerel kayıklarımızda tekir balığı, mezgit balığı, Karadeniz avcılığı, istavrit balıkları, bölgesel balıklar avcılığı yapılıp tezgahlarımızda bulundurmak üzereyiz. Hava şartlarından dolayı balığı etkiliyor. Tekneler denize az çıkıyor, büyük tekneler çıktığı zaman masraflar arttığı için fiyatlar da tabii ki yansıyor yani. Şu an biraz fiyatlar yüksek e, seyrediyor. Havalar düzeldikten sonra gene fiyatlar aşağı düşer yani.
Orada bir arkadaş.